Outriders geçen sene çıkmıştı. New Horizon geçen sene çıkmıştı. Ama bu süre öyle bir uzun geliyor ki sanki altı yıl olmuş oyun çıkalı. Sanırım oyunun mekanikleri ve sorunları da bu süreyi büyütmeme sebep oldu. bir Nisan iki bin yirmi birde tarihine yakışır bir şekilde piyasaya sürüldü kendisi. Ha bir de bu oyun indirmeye açılmadan çok kısa bir süre önce bir demo ya da alfa artık ne derseniz ondan yayınladılar. Bug'lardan ve internet bağlantı sorunlarından kimse oyunda beş dakikadan fazla ilerleyemedi bile. Oyun bu hataların hiçbirini düzeltmeden bize sunuldu ama yine de bir kesim abi looter shooter yok çok açız diyerek bu kesime ben de dahilim, açlığımızı dindirmek amacıyla bu oyunu aldık. Evet, online multiplayer looter shooter bir oyun var. Saatlerce grind yaparsın, oyunun endgame materyallerini ve silahlarını toplarsın. Bir gün bir girersin, hiçbir şey yok. Yüzlerce saat kastığın ne varsa yok. Foruma girer, Twitter'da dolaşır bakarsın, People Can Fly'ın çok garip bir bug ile karşı karşıyayız yazısını görürsün.
No shit, Sherlock.
Bakın koskoca bir hafta developerların sorunu patchlemesini bekledik eşyalarımızı geri alabilmek için. Oyuna girip yeni karakter açanların olmayan datalarını overwrite ettiği gerekçesiyle sabırsız onlarca kişi kastıkları her şeyi kaybetmişti. Bunun öfkesiyle oyun zaten ikinci dalgasını yaşadı. Bayağı kitlenin yüzde ellisinden fazlası oyunu bıraktı. Ne yapacaklardı ki zaten? Bir haftanın içindeki yüz altmış sekiz saatin yüz kırkını bu oyuna harcamış insanlardan bahsediyorum. Tabi bütün bunları görmezden gelebilirsiniz. Doğru düzgün bir işe yaramayan skill tree'miz, belli başlı silah perklerimiz ve onları kombolayarak hayal kırıklığına uğradığımız oyun maceralarımız gerçekten farklı bir tada sahipti. Aslında bakarsanız kökünde eğlenceli bir oyun. İnandırabildim mi sizi?
Nice.
Bakın hala World Slayer'dan bahsetmedim, farkındasınız değil mi? Çünkü ben Outriders'taki bunca sorunu görmezden gelerek tier kırk zorluk seviyesinde hayatta kalan bir karakter kastım. Ama o da ne? Worldslayer çıktı. Baktım altmış dolar dedim, peki değer mi? Neyse bir oyuna girip bakayım yeni dengeler nasıl olmuş dedim. Demez olaydım. Benim S tier olan add'lere on haneli vuran build'im üç hanelinin üstüne çıkamıyor. Ben Worldslayer Reaper of Souls gibi düşündüm. Elinde varsa güzel bir endgame content ile devam, fakat yoksa da elinde olanla devam. Ama öyle değilmiş. Adamlar bayağı benim kırk tier'deki karakterimin damage chart'ını tier bire çekmiş. Çünkü yeni D L C'ye başlamam ve bir daha baştan kasmam gerek. E grind dediniz mi akan sular durur benim için. Sadece kahve akar. Hayatımı karartmak için güzel bir bahane olacak dedim ve başladım World Slayer'a. Ama o nasıl başlama abi? Aradan sanki dakikalar geçmiş gibi hop olayın ortasındayız. Ney, neden oluyor bir açıklayın tam, hani daha demin evdeydik, nereye geldik demeye kalmıyor. Bize olay özeti dahi geçilmeden fırlatılıyoruz aksiyonun içine.
Kor mu bize diye giriyoruz olaya. Outriders'taki rezil hikaye akışı ve kötü voice acting'ler hala devam ediyor, merak etmeyin. Ha bu arada bir hurafe dolaşıyor ortada. O gereksiz cutscene'leri kaldırmışlar diye. Yok abi. Hala taştan atlarken, kapıya toslarken, boss gelirken, boss inerken, boss bize bakarken, boss bize ateş etmeye başlarken her altta cutscene var. Bir de o cutscene geçişlerine bir fade out fade in koyuyorlar ya, böyle üç saniyelik hareket için otuz saniye bekliyorsun. Neyse, nerede kalmıştım? Ha evet, voice acting. Gerçekten karakterler konuştuğunda veya bir hareket yaptıklarında utanıyorum. Travma oldu artık. Ama güzel bir şey var. Loot ve build'lar artık gücünü ve harcadığınız emeğin karşılığını veriyor. Loot demeyeyim de build'lar öyle. Ama konu ben ve R N G olunca artık alışmış olmanız lazım. Neyse, World Slayer'a tamamıyla bakalım artık. Storytelling. Bakın, storytelling'i birden fazla şekilde yapabilirsiniz. Minimalist ya da Destiny gibi oyuncular isterse story ve detay verirsiniz. Hatta Souls oyunları gibi diyeyim. Ya da Kojima oyunlarındaki gibi abartılı bir anlatım sunarsınız. Ama bütün bunlara bakınca hayal gücünüz ile birlikte ne olduğunu, neler döndüğünü anlayabiliyorsunuz. Kafanızda kurabiliyorsunuz. Worldslayer'da Outriders New Horizon gibi bunların arasında bir yerde kalmış. Hikayesi kötü ama çok kötü ve çok kısa. Ha, kötü olmasının sebebi bu değil. Ana antagonistimizin bir karakter olarak oyunda daha yer alamayışı bile kötü. Kimetsu no Yaiba'yı aklıma getirdi bu spoilersız bahsedecek olursam. Koca evren ekranda gördüğünüz ve mangada okuduğunuzdan ibaret. Bir geçmiş veya arka hikaye yok. Plot elementleri yok bu oyunda. Karakterler yırtık dondan düşer gibi bizim kırk beş dakika can çekiştiğimiz fırtınanın içinden abi senin sorunun cevabını buldum biliyor musun diye girip sana alakasız bir şey anlatabiliyor. Ve sen de adeta bir mayın eşeği gibi bir soru dahi sormadan Mugo olay mı varmış hadi gidah deyip dalıyorsun. Neredeyse bir Deus Ex Machina modunda ama tam olarak o da arasında. Tabi World Slayer'ın backstory'sinin potansiyeli var. Collectible'ları okumak oyunu oynamaktan daha eğlenceli. Ellerinde bir altın yumurtlayan tavuk taşıyorlar ama bize oyunda sadece tavuğun kümesini gösteriyorlar. Karakterlere gelecek olursak havalı görünmeye çalışıp cringe olan bir grupla takılmaya devam ediyoruz. Birisi her şeyi bildiğini, bize yardım edeceğini söylüyor ama hep boşa sıkıyor. Birisini zaten geçen oyunda belinde kırdık, konuşmuyor bizle. Orası da ayrı komediydi. Bayağı kadının yüzüne bakarak bele kırık bunun dedilerdi. Diğeri de rüyalanıyor. Bir şey diyor, yapma diyor, öleceksin diyor. Biz inatla yapıyoruz. Neyse, ana düşmanımız Ereshkigal ablamız. Çok yüksek potansiyele sahip bir karakter. Kendisi çok özel bir altered, daha önce hiç görmediğimiz bir yeteneğe sahip.
Çok hızlı bir şekilde bize demonstrate yapıyor, gücünü ve şovunu yapıyor. Biz de bir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Düştük diye bir daha mı kalkmayacağız yeğen diye peşinden gidiyoruz ablanın. Zaten ne söyledikleri, ne yapacağım dedikleri Enoch'ta bir değişikliğe sebep olmuyor. Oynanışınız değişmiyor. Konuyu özetleyecek olursak hikayesi için oynayacağınız bir oyun değil Worldslayer ya da D L C. Oyun demek hakaret olacak. Kesinlikle pişman olursunuz. Enoch çok güzel ve büyük bir yer. İnanılmaz mekanlara sahip ama onun dışında bomboş. Gameplay'ine geçelim. Yeni hiçbir şey yok. Dünün aynısı bu. Ama endgame hariç. Bullet Sponge sistemi daha da kanser olmuş durumda. Tabi bunun sebebi biraz da World Tier sisteminin üstüne getirdikleri Apocalypse Tier sistemi. Ama otuz beş tane add'in size altmış mermi sıfır fail ile sapladığı bir ortamda hayatta kalmaya çalışıyorsunuz artık. Değişen tek şey çıkan sayılar. Loot çekmek için yüksek tier girmemiz lazım ama loot olmadığı için düşük tier'da takılmanız lazım derken ping pong topuna dönüyorsunuz. Ama şükürler olsun bir yenilik eklemişler buraya. Bakın bakın. Silah ve zırhlara Apocalypse Gear eklediler. Üçüncü bir modumuz daha olacak artık. Evet, sadece bu. Eski silahların aynısı. <laughs> Farklı görseller ve aynı modlarla geliyor karşımıza. Ama günahlarını almayalım, renk paletleriyle oynamışlar silahların. Min-max ve Optimizer'ların seveceği bir şey bu. Sonra bir de Ascension Level sistemi geldi. Buna World Slayer'a sahip olmasanız da erişebiliyorsunuz. Diablo'nun Paragon sistemi tam olarak. Bir de Pax Level sistemi var. O da hibrit build'ler için biraz daha esneme olmuş. Yeni endgame sistemi olan Trial of Tarya Gratar eğlenceli düşünülmüş. Yanlışım varsa düzeltin, yeni bir şey yine. Yani New Horizon'da pod kovalıyorduk. Burada da kapı açıp dungeon dolaşıyoruz. Hangi ödüllere ihtiyaç duyduğumuzu planlayarak kendimize bir rota çiziyoruz ve son kapıya kadar gidiyoruz. Yani gitmeye çalışıyoruz. Bu bir trial sonuçta ve oyuncuların her bir run için üç tane attempt yani şansı var. Ve bu şanslar doğal olarak öldüğünüzde eksiliyor. Ama sadece öldüğünüzde değil, on dakikada bir kopan bağlantınız ve oyunun bir yıldır patlamaya devam eden serverları da bu haklarınızı yakıyor. Ha, moblardan da loot düşmüyor. Sadece odayı temizlerseniz sonundaki kutudan alıyorsunuz lootunuzu. Tabi tekrar tekrar farmlayabiliyorsunuz. Helmet mi lazım? O da helmet mi veriyor? beş yüz kere farmlayın. İstediğiniz şey gelene kadar. Ama unutmayın, her an bağlantınız kopabilir. Yani Looter Shooter oyunlar arasında herhalde en kötü hikayeye sahip tek oyun olabilir. Ama düzeltilmiş sistemi loot ve build olasılıkları ile genişlemiş paletiyle ilgiliyseniz bu oyun size yeter. Ee, tabii cover'ın arkasında size knockback atıp canınızın yüzde seksenini yok eden sniper'ları egale edersek, e, sonra bir de ne kadar hızlı koşarsanız koşun utanmasa sizin önünüze geçecek melee moblarımız var, add'lerimiz var. Hani oyun sizin cover almanıza izin vermiyor sistemi geri. Ama koymuşlar oraya öyle süs niyetine.
Bunlar olmasa da zaten ya biri üzerinize havan yağdırıyor ya bomba atıyor. E tamam, oyun sistemi gereği akıyor işte abi diyeceksiniz. Ama apokalips sistemiyle partide değilseniz herkesin size ateş etmesi can sıkıcı oluyor. altı tane sniper'ın sıralı şekilde knockback attığı yerde etrafıma doluşmuş on tane meleğin bıçak darbeleri arasında sıkışmam yetmezmiş gibi bir de üstüme havan yağmuru yapılınca ben bile yeter daha diyorum. Cover yok çünkü. Olsa da kullanamazsın. Sniper'dan mı saklanacaksın? Cover'a gir, biri gelecek bıçak atacak, knockback yiyeceksin. Ne oluyor lan diyeceksin. O arada sniper vuracak, knockback yiyeceksin. Ne oluyor lan diyecek, üstüne bomba atacaklar, havan atacaklar, seni yakacaklar. Oyunda defans yok. Armor'un zaten anlamı yok. Ben bu videoyu size hazırlamaya çalışırken bakın abartmıyorum, otuzdan fazla kez session'dan düştüm.
You won't come out of there alive. Yeah, well, nobody's.
Bağlantım koptu, oyun kapandı, bug'a girdi, crash verdi. Normalde uğraştığımdan on kat daha fazla uğraştım bu içerikle. Fiyatı değer mi derseniz altmış dolar ve iki yüz kırk beş T L aralığında satılıyor bu D L C. Ben bir şey diyemem. Yani bu parayla daha dolu içeriklere erişebilirsiniz. Destiny'nin sezon D L C'leri de aynı fiyata satılıyor ve size daha uzun bir oynanış, daha fazla içerik sunuyor. Yani indirime girerse bakmanızı tavsiye ederim tabi. Ha bu parayı daha güzel bir şekilde harcamak isterseniz Tiny Tina's Wonderland'i de alabilirsiniz. elli saatten fazla bir gameplay, Borderlands dünyası ve eğlenceli bir hikayesiyle bütün bir oyun sonuçta. Tiny Tina's Wonderlands'ı merak ettiyseniz önceki incelemelerimizde bulabilirsiniz. Yani bence fiyatı göreceli. Ben bu D L C'ye bu parayı vermeye değecek bir şey gördüm ama siz göremeyebilirsiniz. Çünkü ben hem People Can Fly'a, yani bu insanların elindekinin değerini, büyüsünü istiyorum, hem de Looter Shooter seviyorum. Ana oyun geçerli de olsa Worldslayer Game Pass'te yok bu arada ve olmayacak da. Sonuçta D L C ve Endgame content'i bu. Yani belki bir yıl sonra verirler. Square Enix'i anlamak güç bu konuda. Ben Doğuşcan. Bu videoda size Outriders Worldslayer inceledim. Eğer bu video size yardımcı olduysa videoyu beğenip zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek
Yeah, well, nobody's coming.